Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AHUPKXD. Bugün çekilişi kazanan diğer kişiye de ödülünü veriyorum. Şöyle şimdi online olabilirim yazdı. Hemen davet edeyim. Şöyle bekleyelim. Şöyle geldi yanıma. Evet. Hemen yazalım, vay tebrikler kazandın diye. Ne kazanmıştı o? Siber kedi kazanmıştı. Ya not ettim bu arada hepsini. Seçildiği an oradan bakıyorum. E, evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.